Demo ekrana hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bundan böyle en verimli, en eğlenceli tarayıcı eklentilerini sizler için seçecek ve tanıtacağız. Hadi gelin ilk bölüme başlayalım. Başlayalım. Bu eklentiler hem Chromium hem de Firefox temelli tarayıcılar için uygun. Chromium temelli tarayıcılar için Chrome web mağazasını ve varsa tarayıcının kendi mağazasını, Firefox içinse add ons kataloğunu kullanabilirsiniz. İlk eklentimize geçiyoruz. Siz de sitelerin bembeyaz ve veya parlak arayüzlerinden yorulmadınız mı? Hele geceleri daha da zorlayıcı olabiliyor bu durum. İşte bu noktada önerimiz Dark Reader. Eklenti kurulduktan sonra otomatik olarak siteleri koyu hale getiriyor. Ancak tabii ki sizin değişiklikler yapmanız mümkün. Eklentinin ikonuna tıklayın ve açık, koyu gibi tema tercihlerini, kontrast, parlaklık, tonlama gibi gelişmiş ayarlamaları yapın. Tabii ki buradan da eklentiyi uyumsuz çalıştığı ve gerek kalmayan sitelerde kapatabilirsiniz. Site listesinde daha önce eklediğiniz hariç tutulan sitelere göz atabilir, düzenleme yapabilirsiniz. Bize kalırsa sitenin kendisi koyuysa veya koyu modu varsa o sitelerde bu eklentiyi kullanmayın. Burada yazı tiplerini ve otomatik temaları da uygulayabilirsiniz fakat gördüğünüz üzere en iyi seçenek dinamik gibi görünüyor. Sağ üstten eklentiyi komple devre dışı bırakabiliyorsunuz. İnternette gezerken uzun bir makaleyi veya ekrana tam sığmayan bir görseli paylaşmak, dosyalarınıza eklemek istemişsinizdir. Bizi bu dertten fireshot kurtarıyor. Mutlu haber süzgeci Pozi ile bu eklentiyi deneyelim dedik. Sayfaya girdikten sonra eklentinin ikonuna tıklayın ve tam sayfa ekran görüntüsü al deyin. İsterseniz kontrol, Shift, Delete kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Saniyeler içinde ekran görüntüsü hazırlandıktan sonra resmi arzu ettiğiniz formatta kaydedebilir veya paylaşım seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Tabii bunun dışında serbest ekran görüntüsü ve görünen ekranın görüntüsünü alma seçenekleri de içerisinde bulunmakta. Bazen işimizi hızlı yapmak isterken resimleri tek tek yeni sekmede açmak ve incelemek bize zor gelebiliyor. Bu eklenti sayesinde siteye gitmeden tek butonla resimleri görmemiz sağlanıyor. Örneğin bir YouTube videosundan alınan resmi görmek için videoya gitmemiz gerekirken, bu eklentiyle bu zorunluluk ortadan kalkıyor.
Son olarak bu basit eklenti için seçeneklere de bakabileceğinizi söyleyelim. Bilgisayarınızda da aynı telefondaki gibi emojiler kullanmak kulağa hoş geliyor, değil mi? Her ne kadar Instagram hesabımızda anlattığımız bir kısa yolla Windows'taki tüm programlarda ve bölümlerde emojileri kullanmak mümkün olsa bile tarayıcı içinde daha zengin bir arşiv görmek istiyoruz. Bunun için Emoji Keyboard by Coypixels uzantısını indirin ve keyfini çıkarın. Uzantı sayesinde emoji aramak, ten rengine göre emoji seçmek geniş katalogla kolaylaşıyor. Ayrıca siz emojileri ekledikçe panonuza kopyalanıyorlar. Gördüğünüz gibi hızlıca Google dokümanlara gittik ve emojileri doğrudan yapıştırdık. Kolaylığını yaşayın. Canlı yayınlarda, uzaktan toplantılarda sorunlar yaşadığımızda bizde mi yayında mı sorun olduğunu ayırdamıyoruz bazen. Meşhur hız testi sitesi Speedtest by Ookla ise bu dertten bizi elimizin altında bir eklentiyle kurtarıyor. Sadece ikona tıklayın ve go deyin. Anında sayfadan çıkmadan hem indirme hızı hem de yükleme hızı testinizi yaptınız. Sonuçları paylaşmak ise sağ üstteki seçenekle daha kolay. Ses kontrolü önemli bir konu. Kısık sesli video ve ses dosyalarına karşı önerimiz Volume Master. Videoda telife karşı n'olur n'olmaz diye ses vermesek de testlerimizde sesi ciddi şekilde artıran bir eklenti olduğunu gördük. Bunun için ikona tıklayın ve barı istediğiniz tarafa çekin. Bu yalnızca kısık sesi yükseltmek için değil, tercih edenlere göre genel ses seviyesini kısma ve yükseltme için de kullanılabilir gerçekten. Sıra geldi son eklentimize. Kimisi üşengeçlikten, kimisi farklı amaçlarla metinleri seslendirtmek istiyor. Önce bir metin seçin ve daha sonra Read Aloud'a tıklayın. Metin, uzantı kutusunda göründükten sonra yazı tipiyle oynayabilir, okumayı duraklatma, durdurma, sonraki bölüme geçme gibi özellikleri değiştirebilirsiniz. Seçenekler kısmından da ses sahibini, okuma hızını, ses perdesini ve yazı belirtmeyi değiştirebileceğiniz bölümler yer alıyor. Yeni serimizin sonuna geldik. Bu oynatma listesini nasıl buldunuz ve ne tarz eklentiler görmek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kısa, pratik videolar, dijitale dair haberler ve özel yazılı içerikler için Instagram, Facebook ve TikTok adreslerimizi takipte kalın. İletişim için de açıklamalar kısmındaki hesaplarımıza göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.